İyi akşamlar sayın seyirciler. Kim bu Vedat Güney yarışmasına hoş geldiniz efendim. Bugün yeni bir konuğumuz var. Genç bir kardeşimiz. Yarışma öncesi kendisini biraz tanıyalım. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sizi tanıyalım biraz.
Ben Yılmaz Sami Gökçe, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde Peyzaj Mimarlığı okuyorum. Aynı zamanda yönetim bilişim sistemleri okuyorum.
Evet.
İkinci dal olarak.
Çok güzel, çok güzel.
Daha önceden de yapı denetim bitirmişliğim vardır.
Oo maşallah, bayağı okuyan bir gençsiniz. Evet, ülkenin aydınlık yüzü olacak gençlerimizden biri.
Evet.
Evet, bir an önce yarışmaya geçelim. Bol şans diliyorum size Yılmaz kardeşim. Hazırız herhalde.
Hazırız.
Peki, sorumuz geliyor. Filmi yöneten kişiye ne ad verilir? A. Yönetmen. B. Balina. C. Turgut Reis. D. Vedat Güney. Evet, 10 saniye sürenizi başlatıyorum.
D. Vedat Güney son kararım.
Eminsiniz?
Eminim.
Peki. Bakalım cevap. Evet, doğru cevap A. Yönetmen olacaktı. Neyse, sağlık olsun diyelim. Bir başka yarışmada başarılı olmanızı diliyoruz, temenni ediyoruz.
İnşallah.
Daha gençsiniz. Ama tabii haksızlık etmek istemem. Çeldiricisi çok güçlü olan bir soruydu.
Hı hı.
Vedat Güney gerçekten hakkında az bilinen, film yönetmiş olabilecek bir isim. Doğru cevap değildi yine de. Peki. Size başarılar diliyoruz hayat boyunca.
Sağlık olsun. Sağ olun efendim.
Sayın seyirciler, yeni bir konumuzla tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz.